Merhaba. <laughs> Yerim seni ben. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kısa bir vlog çekmek istiyorum tekrardan. Bugün Bahçelievler'deki dayıma. Tamam anneciğim. Dayıma davetliyiz iftara inşallah. Ben de şöyle bir tatlı hazırlığına geçtim. Elim boş gitmek istemedim. Profiterol yapacağım inşallah. Evimi toparladım güzelce. Bir iki saate çıkacağız. Marmaray'la gitmeyi düşünüyoruz. Burada çikolatalarımı da dilimledim. Sosunu yapmak için kremam da hazır. İnşallah güzelce paketleyip gideceğiz. Çok trafik olduğu için, ben de Pendik'te oturduğum için bayağı bir uzak oluyor bize orası. Marmaray'la gitmeyi düşünüyorum. Eşim iş dolayısıyla gelemeyecek maalesef. Erkek kardeşim bize eşlik edecek. İnşallah yolculuğumda da kısa kısa bir video çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere. Evet, profiterolüm pişti. Şunda bir püf noktadan bahsetmek istiyorum. Profiteroller tam pişmeden sakın ha sakın fırının kapağını açmayın. Ben az önce öyle bir hataya düştüm. Üstü çok kızardı zannedip böyle üstten bir açayım dedim. Bakın mesela bu böyle eridi. Gördünüz mü? Allah'tan bu sadece oldu. Normalde hepsinin böyle olması gerekiyor. Kabarık şekilde. Böyle bir hata yaptım. O kadar yapmama rağmen ben düştüm bu hataya. <laughs> Siz düşmeyin ama güzel bir şekilde kabardılar. Şimdi içlerine kremalarını dolduracağım. Ardından şöyle bir saklama kutusuna koyacağım inşallah. Sosunu da gittiğim yerde dökeceğim. Yumuşamasın diye. Şimdi böyle ızgara telin üstüne koydum ki sıcaklığı gitsin diye. Alttan buhar olmaması, burası ıslanmaması için böyle bir tele koymamız daha sağlıklı olur. Şimdi kremasını da çıkarayım dolaptan. Burada kreması da vardı. Kremasını da şimdi sıkma torbasına ekleyeceğim. Güzelce kremalarını sıkacağım inşallah. Sonra hazırlanıp evden çıkacağız. Büyük oğlumun okuldan gelmesini bekliyorum. Onları da hazırlayacağım. Kendim de hazırlanacağım. Çıkacağım. İnşallah Marmara'ya gidince de böyle bir <laughs> kısa video çekerim. <laughs> Utanmazsam çekeceğim. Evet, çikolata sosum da hazır. Şimdi çikolata sosumu bu kabın içine koyacağım. Onu da üstünü böyle streçleyeceğim ki kabuk tutmasın diye. Burada da profiterollerimin içini deldim. Kremamı da sıkma torbasına koydum. Hepsini güzelce sıkacağım. Şu kabın içine yerleştireceğim. Evet, şimdi sıkma torbasıyla nasıl kremayı sıktığımı da göstermek istiyorum. Ay, biraz fazla sıktım.
Şöyle içini komple kremayla dolduruyorum. Şahane bir lezzet oluyor. Böyle şeyler artık hiç dışarıdan almıyorum. Yani yapması gerçekten püf noktalarını bildikten sonra o kadar kolay ki. Hiç korkmanıza gerek yok. Evet. Profiterolleri şimdi kremalarıyla da buluşturdum. Bu şekilde dediğim gibi çikolata sosu da bu kabın içine yerleştirdim. Üstünü şimdi streçleyeceğim. Bu şekilde orada inşallah sosunu da dökeceğim üstüne. Böyle gittiğim misafirlik yerinde de böyle şipşak bir tatlıyla gitmek istiyorum. Hazır almaktansa böyle yapmak. Dur aşkım. Sevdin mi? Böyle yapmak bence daha iyi. Hem içime de siniyor. Dışarıda nasıl yapıldığını bilmediğim tatlılardansa böyle kendi ellerimle yaptığım tatlıyı götürmek daha güzel bence. Evet, yola çıktık şimdi. Eymen yanımda. Dayısıyla Yiğit Ali de önden gidiyor. Şimdi otobüste Marmaray'a gideceğiz. Marmaray'a bindikten sonra da Bakırköy'de ineceğiz. Bakırköy'de yengem var. Yengemle birlikte Bahçelievler'e geçeceğiz inşallah. Avrupa yakası gerçekten bana çok karışık geliyor. Anadolu yakasından ziyade. Bakalım inşallah sağ salim gidebiliriz. Görüşmek üzere. Evet, otobüsten indik koştur koştur. Şimdi Marmaray'a doğru gidiyoruz hep beraber.
Abla.
Efendim.
Bir daha çek.
Evet, hayır çekmiyorum. <laughs> Deneme çekme yapmayacağım. Ne olduysa o. Doğal. <laughs> Eymen, nasılsın anneciğim? İyi misin? Tamam. Şimdi Marmaray'a doğru gidiyoruz. Ben arabaya yardım edeceğim. Kapatıyorum.
Evet, Marmaray'dan indik. Şimdi Bakırköy'deyiz. Büyük kardeşim de geldi yanıma. Yani benim bir küçüğüm. Gel bakayım buraya gel. <laughs> Kendisi muzur olur. Böyle çok masum baktığına bakmayın. <laughs> Bayağı kalabalıkmış değil mi ya? Bu arada bugün neydi? Devlet kurumlarıyla toplu taşıma
Sağlık kurumları ve toplu taşımada
hariç artık maskesiz dolaşabiliyormuşuz. Vatana, millete hayırlı uğurlu olsun inşallah. Biz şimdi yengeme doğru gidiyoruz. Oradan taksiye atlayıp dayımın evine inşallah. Yolculuğumuz yaklaşık 1,5 saat sürdü. Buradan da taksiyle bir 15-20 dakika sonra orada oluruz inşallah. Oruç bugün rahat geçiyor. Susamadım. Sen susadın mı?
Ben genelde susamıyorum.
Yani gerçi su içmediğin için olabilir mi?
Aynen. Pek zorluk çekmiyorum.
İyi, bir sonrakinde görüşmek üzere. Eymen'cim merhaba demek ister misin?
Merhaba, artık okula maskesiz gidiyorum.
Evet. Aa, sizde de kalktı değil mi?
Evet.
Vay, süper haber. İyi, hadi görüşmek üzere.
Bay bay. Bum.
Yiğit Ali. Ne yapıyorsun? Bana bak. Nasılsın? <laughs> İyi. Ya benim çocuğum pandemi çocuğu. Çok sayılıdır böyle dışarı çıkıp rahat rahat yürüdü.
Ben daha da yürüdüm.
Bebeğim. Evet, sen çok gezdin. Kardeşin hiç gezmedi. Yiğit Ali, el sallar mısın oğlum?
Daha da geldim.
El salla bana.
El salla Yiğit.
Böyle böyle.
Hadi el salla.
Bay bay yap.
Bay bay yap bana. Bay bay. Görüşürüz.
Yapalım.
Yerim seni. Burada mağazalar çok güzel ama bana hiç uymuyor ya. Rengarenk, cıvıl cıvıl. Benim tarzıma pek uyumlu değil Bakırköy'ün mağazaları. Ama açık arkadaşlarımız için çok güzel ürünler var. Bakırköy'ün çarşısını seviyorum ya, güzel. Burada bijuterisi çok güzel bu arada. Çok değişik takılar oluyor. Bugün zamanım olmadığı için girip bakamayacağım ama inşallah müsait bir zamanda burayı da gezerim bir gün. Yasemin, vallahi döktürmüşsün bacım. Ellerine sağlık. Neredeydi içli köfte? Ha. Bakayım şöyle. Oo maşallah. Vallahi kesenize bereket. Fırında yaptırdı değil mi dayım bunu? <laughs> Niye canım? Sen de güzelini yaparsın. Bu da benim diğer yengem. <laughs> Suratsız.
Bak bak bak, görüyor musun?
Oo, sarma da yaptın değil mi? Sus kız. WhatsApp, ay şey, YouTube kanalıma koyacağım. Evet, detaylı bir şekilde yemekleri gösteriyorum. Burada da çorbamız var.
Ben sana öyle bir şey yapıyor muyum?
Pilav da yapmış. Ellerine sağlık canım benim. Vallahi çok güzel görünüyor. Ay canım. Ömer Ali. Nasılsın? Bu dayımın çocuğu. Bu da benim çocuğum.
Ben?
Sen de benim küçük çocuğumsun. <laughs> Sen de oğlumsun aslında benim ya.
Hadi gelin.
Kardeşler öyle oluyor.
Aynen öyle.
Bu ne? Bunların hepsi burada.
Evet, bunlar hepsi muz. Ye.
Hepsi siyah oldu.
Tamam ye işte.
Tamam canım.
Anne, bunların hepsi siyah olmuş.
Mati, sen onu çektikten sonra Apo sana zahmet şu kızartma tavasının yağını var ya balkona döküyorsun.
Nereye dökeyim?
Dökme, <laughs> koy. Balkona koy, balkona.
Nereye koyayım? Buraya mı? Balkona mı?
Ha? Teneke yağını oraya koy da.
Evet arkadaşlar, bugün dayımın evinde misafirdeydik. Ben de profiterol yapmıştım biliyorsunuz. Şimdi son bölüm çikolatasını döküyorum. Gerçekten şahane oldu. Hatta kuzenim dadandı bayağı bir üstüne. Çikolatasını dökeyim dedim, sonra yemeğe devam etsin. Şahane oldu. Yasemin'cim fıstığı verebilir misin? Bir de fıstık dökeyim üstüne. Şöyle. Evet, şimdi fıstığı döküyorum. Şahane bir lezzet oldu. Şöyle son halini göstereyim size. Umarım videomu sonuna kadar izlemişsinizdir. Kanalıma abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.